Bundan yirmi yedi, yirmi yedi yıl önce İnönü Üniversitesi'nde öğrenciydim, üniversite öğrencisiydim. O dönem e, hani ha, takip ettiğimiz istatistikler bunu bu şekilde ortaya koyuyor. Malatya, bulunduğumuz il yirmi sekiz Şubat döneminde pilot bölge seçilmişti. E, bundan dolayı aslında e, evet tüm Türkiye'deki üniversitelerde e, yasaklar yapıldı ama bizim orada İnönü Üniversitesi'nde biraz daha farklı oldu.
Memur Sen ve birçok sivil toplum kuruluşunun işbirliğinde gerçekleştirilen yirmi yedinci yılında yirmi sekiz Şubat mağdurlarının sorunları ve çözüm önerileri çalıştayının sonuç raporu Memur Sen Genel Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısıyla açıklandı. yirmi sekiz Şubat'ta mağduriyet yaşayan öğrenciler toplantı açıklamalarda bulundu. Öğrenciler darbe sebebiyle mezuniyetlerinin geç olmasından dolayı birçok mağduriyet yaşadıklarını söylediler. yirmi yedi yıl önce Malatya'daki İnönü Üniversitesi'nde öğrenim gören Mine İpek Yeter, Malatya'nın yirmi sekiz Şubat'ta pilot il seçildiğini belirterek, Türkiye'deki tüm üniversitelerde yasaklar uygulandı ama İnönü Üniversitesi'nde biraz daha farklı oldu. Çünkü rektörümüz bir paşaydı. Dolayısıyla oradaki güvenliğiyle jandarma sağlıyordu. Bizler orada fiziki, psikolojik birçok şiddete rastladık. Ben Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandım, idamla yargılandım, birçok kez gözaltına alındım dedi.
Rektörümüz bir paşaydı. Dolayısıyla e, oradaki güvenliği de jandarma sağlıyordu. E, bizler orada e, fiziki, psikolojik birçok şiddete e, rastladık. Ben D G M'de yargılandım, idamla yargılandım. Birçok kez gözaltına alındım. Aynı zamanda hatta işte gözaltına alıp bizi e, askeriyeye götürüyorlardı, bir kışlaya götürüyorlardı. Gözaltına alınma sebebimiz başörtülü bir şekilde derslerimize alınmadığımız için arkadaşlarımızla beraber kampüs bahçesinde e, oturma eylemlerimiz olurdu. Yani baş, eğitim hakkımız engellenemez, başörtümüzle okumak istiyoruz. Sadece bu. E, oturma eylemlerimizden rahatsızlık duydukları için, e, herhangi bir tepki göstermemiz gerektiği için orada gözaltına alınıp ya kışlaya götürülüyorduk e, ya da e, merkezdeysek, e, çünkü daha sonra artık kampüse de almamaya başladılar. Biz de e, sesimizi duyurmak için Malatya merkezde bir araya gelmeye başladık. O zaman da karakola götürüyorlardı, emniyete götürüyorlardı ve ciddi fişlemeler yaptılar. Yani işte buralara numara koyarak fotoğrafımızı tek tek çektiler, kamera görüntülerimizi aldılar gözaltında olduğumuz süre zarfında. Yıllar sonra hükümetimizin çıkarmış olduğu aflarla üniversitelerimize dönüp eğitimlerimizi tamamladık. Birçok arkadaşımız Cumhurbaşkanımızın yasakları kaldırması sonucu eğitimlerine başörtülü bir şekilde devam ettiler ve hala ülkemizde yani başı açık, başı kapalı, hani bu sadece başı örtülü ya da açık meselesi değil. Bu on sekiz yaşında, on dokuz yaşında üniversiteyi kazanmış oluyorsunuz ve kişisel haklarınızın engellenmesi, yetişkin bir insana kendi isteğinizi dayatmak, yani bir insana zorla başını örttürmekle zorla başını açtırmak aslında aynı ideolojinin ürünleri. Yani birbirinden çok da farklı değil. Hamdolsun bugün ülkemizde artık isteyen istediği kıyafetle eğitimini alabiliyor ve aldığı eğitim doğrultusunda çalışabiliyor. Bu noktada ülkemizde yasakların kaldırılmasında tüm arkadaşlarımızdan ve bizler iyi ki o mücadeleyi yaptık ve ülke tarihinde bir şeyler değişti.
O dönemde Süleyman Demirel Üniversitesi Burdur Eğitim Fakültesi'nde eğitim gören Emine İlyas ise öğrenciyken çeşitli cezalar alarak mahkeme kararı ile eğitim haklarının engellendiğini söyledi. İlyas şu ifadelere yer verdi.
Bizler o dönemde üniversitede öğrenciydik ve çeşitli cezalar alarak e, mahkeme kararlarıyla üniversitede eğitim hakkımız engellendi. Ve tabii e, başörtüsü yasağının kalkması bir on yılımızı aldı, on üç yılımızı aldı. iki bin on yılından sonra üniversitelerimize geri döndük ve e, iki bin on dörtlü on beşli yıllarda diplomalarımızı almaya başladık. Tabii aradan bu kadar yıl geçtikten sonra da mezun olabilsek de birçok e, mağduriyet devam etti. Yalnız burada aslında benim yirmi yedinci yılında, yirmi sekiz Şubat'ın yirmi yedinci yılında yirmi sekiz Şubat Öğrenci Derneği'nin Genel Başkanı olarak birkaç konuya değinmek istiyorum. Biz süreci yaşayanlar olarak bir eser çalıştık, Yaşayanların Kaleminden diye ve dernek üyelerimizin yazılarından oluşan bir eser. İnşallah tarihe bu eserle not düşmek istedik. Birincisi paylaşmak istediğim bu. E, ve bu eserin içinde aslında senaryoya dökülecek, o dönemi anlatabilecek gerçekten çok güzel e, hayatlar, hikayeler var. E, bunun haricinde e, bir de tabii şunu söylemek istiyorum. E, yirmi sekiz Şubat darbesi, evet, yani görünürde dindar nesile, dindar olanlara, başörtülü olanlara, muhafazakar kesime bir yaşatılmış darbe gibi görünse de aslında e, yani yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinden e, bütün Türk halkı mağdur edilmiştir. Burada aslında sadece dindar kesime uygulandığı gibi bir algıyı oluşturuyor e, kaygısı da var bende. Aslında şu anda e, Türk halkının, hepimizin e, bütün darbelere karşı e, daha hassas olmamız lazım. Çünkü bu darbeler bizi ekonomik olarak, ülkenin bütün gelişimi anlamında, eğitim hayatında, sosyal hayatta her türlü bizi geride bırakan bir e, maalesef e, başımıza olay olarak e, karşımıza çıkıyor.